Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, şöyle bir video çekiyorum. Şu an arkadaşlar aynadan bakıyorum kendime. E, arkadaşlar bugün çok güzel bir video çekeceğim. Ayarladım böyle. E, şimdi hemen göstereyim size hatta e, nasıl bir video çekeceğimizi. Şimdi arkadaşlar burada şey var, tabak. İçinde kağıtlar var. Ee, ben o kağıtları şey yapacağım. O kağıtları böyle karıştıracağım tabii. Sonra çekeceğim böyle. Alacağım. Ne çıkarsa onu yapacağım arkadaşlar. Ee, böyle bir yani video aklıma geldi. Bunu çekeceğiz. O zaman hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar şu an ee, şey yapacağım. Şu tablet şurada durursa iyi olacak. Durmazsa da tam dur dur dur. Siz inşallah görüyorsunuz benim. Heh. Allah'ım tablet düşecek ya. Heh. Böyle görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle yaptım. Okey, böyle çok iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle çalkalıyorum. Ondan. <laughs> Tabak yaptım. Çalkaladım ve seçtim. Ne gelecek acaba? Bu ne? Donup kal. Arkadaşlar böyle kameranın önünde böyle donacağım. Tamam, bitti. Bu oldu arkadaşlar. Şimdi bir daha yapıyorum. Karıştırıyorum arkadaşlar. Aa dur, yere düştü bir tane, tamam. Bu. Ne geliyor? Bu ne? Like arkadaşlar. Yazıyor burada. Like. Like atın arkadaşlar. Like atın. Like. Like atsınlar. Yani like. Like atın arkadaşlar. Bakın. Şimdiden geldi hemen kağıt. Basın. Like'a basın. Şimdi. Oh. Dört tane uçtu arkadaşlar ya. Demek ki öyle böyle böyle yapıyorum çılgınlar gibi. Demek ki kağıt o yüzden uçuyor. Seçtim. Seçtim. Aa, ketçap ye. Arkadaşlar ketçap yukarıda. Zaten bütün eşyalar bildiğin yukarıda. O yüzden e, ve yukarı çıkmamız gerek. Şimdi ben alıyorum tableti ve yukarı çıkıyoruz. Durdurayım arkadaşlar, yukarıda başlatacağım. Tabii ki bizim ev e, merdivenli olduğu için çıkacağım, başlatacağım. Arkadaşlar geldim.
Şu an vallahi mutfaktayım. Şeyi alacağım, ketçabı. Bekleyin. İlk önce dur bir dakika. Arkadaşlar şöyle dursun bir tablet. İlk şey alayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaşıkla ketçap burada. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdi mutfak boş olduğu için e, aşağıda değil burada çekeceğim. O yüzden kağıtları falan getiriyorum buraya. Ta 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 tam. Geldim arkadaşlar. Şöyle şeyleri koydum. Anam tablet şey oldu. Dur. Arkadaşlar şimdi ketçabı dökeceğim. Şöyle çay kaşığı aldım. Gözüküyor mu inşallah? Allah. Oh. Geldi. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Bu görev bitti. Tamam. Şunu koyayım şuraya. Ketçabı doğru. Evet arkadaşlar. Şimdi yine kağıt. Hop şunu aldım. İki tane geldi arkadaşlar. Attım diğerini bunu aldım. Limon alacağım arkadaşlar. Üç kere. Diğer kağıt neredeydi? Buraya düşmedi değil mi? Neyse boş ver. Alayım ben limonu. Arkadaşlar üç kere yalamayacağım ama ağzıma sıkacağım. Ee, ama benim için birazcık sıkıntı yok. Çünkü arkadaşlar ben üç yaşımdan mı ne beri limonu yiyorum. Yani limon çok seviyorum böyle. Bazen de sıkılıyorum. Sıkıldığımda böyle yiyorum yani yalıyorum.
Çok güzel. Çünkü zaten arkadaşlar ben ekşiyi çok seviyorum. Hadi çalışacağım. Ah. Çok güzel. Müthişti arkadaşlar. Hoppa. Yine ekşili geldi ya. Arkadaşlar ekşili geliyor. Anam. Şöyle yapak. Heh, tamam böyle daha iyi. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, eldivenlerimi takacağım arkadaşlar. Şu kısa olan siyah. Burada yazıyor ki eldivenlerini tak video boyunca. Şunlar arkadaşlar. Şunu da alayım. Hoppala. Tamam. Oldu. Hadi bakayım. Aha. Bu sefer ikili gelmedi. Hayır. Abone. Ama siz olmayacaksınız arkadaşlar. Abone bak diyor. O yüzden aboneye bakacağım. Şimdi bekleyin azıcık. Hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen Nevzat ARAF yazacağım buraya. Nevzat ARAF. Aha. elli dört aboneymişim arkadaşlar. Göremiyorsanız durun şöyle göstereyim. Ay şurada yazıyor. ARAF. elli dört abone. Arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar elli dört aboneyim. Allah eskiden otuzdum falandım. Şimdi artık elli dört oldum. Tamam, bu görevde tamamlandı. Ve gelelim diğer kağıda. Hop. Mesela böyle bir de ay böyle diyorum. Bir de e, şey dedim, acı sos de dedim. Çiğ köfte, çiğ köfte alınca hani koyuyorlar ya acı sos. Ondan onu da koydum kağıtlara, o çıkabilir yani. Oo, ne geldi? Fanta. Fanta içeceğim arkadaşlar.
Ulan o kadar sakarım ki. Evet arkadaşlar, daha demin benim sakarlığımı gördünüz. Çok sakarım. Ve bunu ben de biliyorum. Bak yine düşüyor ya. Sonunda. Al sana bardak. Al sana da Fanta. Çok doldurmayacağım zaten arkadaşlar. Çünkü video hemen devam etsin diye. Bu niye açılmıyor? Dur, elde, eldiven çıkartacağım yani, yapacak bir şey yok. Heh. Çok az doldurdum. Çünkü video devam etsin. Fanta hop şuraya koyayım. İçeyim. İçtim, görev başarılı. Allah'ım ya. Arkadaşlar bence ben bundan sonra video çekmiyorum çünkü çok sakarım. Tableti kırarım böyle giderse. Allah Allah. Hem de o kadar sakarım ki arkadaşlar, benim sakar olduğumu buradan görüyorum. Gördünüz. Yine ikili geldi. Şaşırtmadılar beni kağıtlar. Aklımdan yemin ederim bu geçiyordu. Çalışma masanı göster arkadaşlar, düzenini. Ama ben şimdi yukarıda olduğum için, odam da aşağıda olduğu için videonun sonunda göstereceğim bunu. Bir de odanı göster diyordu. Oda da çıkarsa ee, onları sona bırakacağım. Videonun sonunda gösteririm belki. Unutabilirim, bilmiyorum. Unut, unuta ne oluyor lan? Bir dakika. Ne olduğunu anlamak istiyorum. Tamam, çok bir şey değilmiş arkadaşlar. Boş verin. Ee, biz devam edelim şeye, kağıt oyununa. Abi tablet sen de bir dur ya. Evet arkadaşlar. Çektim.
Dur. Hop. En sevdiğin kolyeni göster. Arkadaşlar kolye. Dur lan, ben niye oraya koydum? Şu arkadaşlar. Bunu bana annem yapmıştı. Ee, bunu almadık yani. Şu baş kafası vardı. Bizde de ip vardı. Annem ipi geçirdi böyle arkadaşlar. Ee, o yüzden de böyle kolye oldu. Ee, bunu yani göstermiş oldum. O yüzden bu da görev başarılı. Arkadaşlar durdurdum çünkü küçük kardeşim gelmişti. O yüzden durdurdum. Şu tabağı aldı. Kağıtlar tabaksız şu an. Onun yüzünden. Ama bir şey olmaz. Böyle de yaparız. Şöyle şöyle. Lan yere düştü değil mi? Yere düştü gibi hissettim. Dur bakayım bir. Yere düşmemiş ama ben öyle hissettim. Neyse şunu alayım. Bakayım ve gidip elini yüzünü yıka. Burada mı yıkayayım ya? Tam burada yıkayayım. Arkadaşlar burada yıkayacağım. Arkadaşlar açtım suyu. Yüz yıkadım, bitti. Yıkadım. Tamam. Bu kadar kolay. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar video çekiyorum. Kardeşim ikide bir geliyor, videoyu kesiyor. Eldivenleri giymeyi, giymek istemiyorum ben ya. Of. Ama yapacak bir şey yok. Giymem lazım. Acaba videoda kaç dakika oldu? Aman. Heh. Çektim şunu. Ne geliyor? Örümcek adamlı hırkanı giy. Bu da sonda arkadaşlar. Bunu da sonda giyeceğim gerçekten. Bu da sonda örümcek adamlı hırkamı giyeceğim. Şunu aldım. Bu ne? Dur. Abone olsunlar. Ah, şimdi yazıyor. İnanmayan baksın. Abone olsunlar yazıyor arkadaşlar. O yüzden hemen abone tuşuna basıyorsun. Basmazsan da canı sağ olsun ama ben basmanı istiyorum. O yüzden bence bas. Yani elli dört aboneyim arkadaşlar. elli dört abone çok az. O yüzden bas aboneye. Tıkla hemen.
Bütün video boyunca çorapsız ol. Abi şuna bak, çorabımı çıkaracağım. Çıkardım. <laughs> Diğerini de çıkarttım. Tamam. Bitti. Daha göstereyim isterseniz. Al. Eh. Eh. Çorapsızım vallahi. İnanmıyorsanız bakın. Öyle gösterdim. Çektim bir tane daha. Bu ne? Popit'le oyna. Popit hemen zaten salonda olduğu için hemen oynayabilirim. Şöyle durun. Arkadaşlar Popit'i aldım ve geldim. Arkadaşlar bu benim değil tabii ki. Ama ben de oynuyorum. Bu kardeşimin. Kardeşim kız olduğu için. Hop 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 hop. Tamam, oynadım. <laughs> Açıyorum. Ha. Burcunu söyle. Arkadaşlar merak ediyorsunuzdur. Benim burcum, kapı açıkmış. Lan kapı açıkmış, haberim yok. Şunu bitirmemiş. Arkadaşlar hala acı sos gelmedi. Gelsin ya. Biliyorsunuz ki acıyı seviyorum. Arkadaşlar söylüyorum burcumu. Benim burcum Oğlak. Benim burcum Oğlak arkadaşlar. Ve burcumu söylediğime göre bu görevde başarılı. Oğlak. Ben Aralık'ta doğdum arkadaşlar. Tam yıl başında. Su iç bir bardak. Ama şu an hiç su içesim yok ama içeceğiz. Neden içeceğiz? Dur. Şuna doldurayım. Neden içeceğiz? Bir dakika şöyle dursun bu. Ah. Arkadaşlar bir bardak ama ben çok az dolduracağım. Çok az doldurdum. Bayağı az. Ele le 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 la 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 la. La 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 aha. Aha bitti. Bu hala acı sos için burada bekliyor. Burada su oldu ya. Yoksa bu acı sos mu? Haydi. Ve bir kitabın birinci sayfasını oku. Salonda kitap. Bekleyin.
Arkadaşlar geldim. Ve bu kitabı aldım. Bebek kitabını. Bunun birinci sayfasını açıyoruz. Pati ve sınıfı. Bahar gelmiş, ağaçlar çiçek açmıştı. Orman okulundaki öğrenciler çok heyecanlıydı. Yaz tatiline az kalmıştı. Yıl sonunda güzel bir gösteri hazırlamak istiyorlardı. Bu kadar. Bak içimden bir ses bu acı sos diyor. Ya şunlarda da diyor ama neyse. Hadi. Hadi. Acı sos değil değil mi? Odanı göster. Sonunda çıktı. Ee, arkadaşlar şu an çalışma masasının düzenini göster. Örümcek adamlı hırkanı giy. Bir de odanı gösterin. Bunlar e, videonun sonunda yapacağım. İnşallah unutmam. Zaten üç tane kağıt kaldı. Şu acı sos bak. Bu acı sos. Bence kesinlikle acı sos. Hadi ve evet. Acı sos ye. Acı sos. Bir kaşık. Çay kaşığı. Ve çay kaşığımız burada. Şimdi alayım hemen. Oh. Lan. Bu ne lan? Arkadaşlar. Şaka şaka. <laughs> Oh. İşte acı sos. Dünyanın en acı sosu arkadaşlar bu. Dermişim. Çiğ köfte sosu. <laughs> Kaşığımız burada. Aman. Bakalım. Ve sosumuz. Böyle sade yemek insanın bildiği midesini bulandırıyor ya. Çiğ köfteyle giden bir şeyi ben niye sade yedim ki? Şu an arkadaşlar acı hissettim. Ama daha çok mide bulantısı hissettim bildiğin yani. İğrenç. Hiç yanmadım. Sadece biraz boğazım, bir de ağzım çok azıcık. Ama vallahi bak çok az.
O yüzden devam okey. Şu an iki, iki kağıt kaldı. Burada uzun bir şey yazıyor. Bakın. Bayağı uzun. Bütün videolarımın görüntülenmesine bak. Arkadaşlar buna bakmama gerek yok. Çünkü ben hatırlıyorum. Bugün bakmıştım. üç bin üç yüz otuz sekizdi. Vallahi öyleydi. Yalan söylemiyorum. Yalan söylemiyorum. üç bin üç yüz otuz sekizdi evet. üç bin üç yüz otuz sekizdi. Ve son şey. Ne çıkmadı hatırlamıyorum ama ben başka ne yazmıştım? Neydi acaba ya? Neyse bakıyoruz. Acaba neydi? Unutmuşum. Alfabeyi say. Doğru. Alfabe. üç, iki, bir. A, B, C, C, D, E, F, G, M, Ş, K, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Yanlış yoktur hocam. Üçüncü sınıfa gidiyorum yani. Ve arkadaşlar görüşürüz. Şaka lan, böyle görüşürüz mü olur? Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Bu kadar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. İyi kalın. İnşallah iyi kalırsınız ve bay bay.